manifest kızlarını yapıyoruz. Sana alkış yok, anne finger snap. Ne demek bilen yoruma yazsın. Ben biliyorum. Ya. Arkadaşlar şey oldu. Oyun kastı. Söylüyorum. üç, iki, bir. Sana alkış yok anca a, anca bu ne sesi? Sana alkış yok anca adını unuttum ya. Şıklatma diyeceğim. Anca şıklatma. Öyle bir şeydi. Arkadaşlar ben daha önce çekmeye çalışmıştım ama güzel olmamıştı. Kusura bakmayın. Merak etmeyin, bu sefer başka yapacağım. Tamamdır. Şimdi ilk önceki kızımız Şeyda. Ben sessizce yapacağım, siz izleyin. Şeyda saçını tepeden bağlamıştı bir fotoğrafta. Ve bu daha önceki saç olduğu için bunu kullanmayacağım. Bekle, Google'a soralım. Manifestin kızları. Bu fotoğraftakini yapacağım. Bekleyin. Şu fotoğraftakini. Yani Süheyda'nın buradaki saçını kullanacağım. Bu Süheyda. Tamamdır. Böyle olacağını biliyordum.
Arkadaşlar aynı saçı yapacağım çünkü oradaki de aynı saç. Ve ben oradakinin aynısını yapmayacağım. Ona karar verdim. Ben hatırlıyorum tüm kızları. Nev, New. Nev. Ya. Yeter be. Görmeyin ya. Yeter. Ben sürpriz olsun istiyorum. Tamam, başlayalım. Bu sırada Sueda'nın saçı bu. Az önce şu yapmıştım. Bu sefer Sueda'nın saçı bu. Sueda'nın gözü böyle. Hmm, bu değil. Bu hiç değil. Bu. Bu değil bu arada. Şey nerede ince kaş? Onun, onun kaşı ince çünkü. Burada. Sueda'nın en sevdiği renk yeşil. O yüzden ona yeşil e, sade bir kıyafet giydireceğim. Elbise giydirmeyeceğim. Aslında Sueda bazen böyle üstünde şöyle şeyler giyiyor. Evdeyken. Çünkü ben yirmi üç Nisan için o e, gösteriyi izledim. O şöyle bir şeydi. Bence Sueda bunu giyer. Şimdi sırada ona çok benzeyen Mina var. Mina var. Mina'nın saçı da şu.
Mina'nın saçı değil. Baktım. Mina'nın saçı ya bu ya da şu. Bu. Mina'nın, aa bekleyin. Şey, Süheyda'nın saçı böyle kızıl gibi, turuncu gibi. O yüzden şöyle şu renk Süheyda'nın saçı. Devam edelim. Ee, en çok hangi kızı seviyorsunuz? Ben Hilal'i seviyorum. Çünkü en sevdiğim renk mor. Mor. Ve Hilal ismini de çok seviyorum. Hilal ismi sevilmez mi? Hilal. Hilal. Söylemiyorsam özür dilerim. Onun en sevdiği renk kırmızı. O yüzden ona kırmızı bir şey giydireceğim. Kırmızı bir şey. Şu var ama bunda kolu kırık, o yüzden olmaz. Bence Mina böyle şeyler giyer. Ama bunu giymez. Çünkü bu dedi kıyafeti az önceki. Aa, bunu da giydirebiliriz. Bence e, pijamalarını giydirelim. Ee, yeşil pijama. pijama. Hmm, aslında böyle şeyler giydiği için şunu, bunu giydirebiliriz. Ama bence bunu giydirelim. Şimdi sıradaki kızımız Hilal. Hilal, Hilal'ın saçı bu mu? Hilal'in saçı kaküllü. Bu değil ama. Bu hiç değil. Çünkü onun saçı bu kadar uzun değil. Kısa birazcık. Onun saçı bu da değil. Bu kadar kısa değil çünkü. Hmm. Bu da çok kısa.
Bence bu güzel. Ay geçtim. Onun saçı şu. Onun gözü e, o e, grubun lideri gibi bir şey ama değil. Bir videoda öyle duymuştum ama bence öyle değil. Başka bir kanaldan izledim. Öyle değil dedi ama boş verin. Hilal'in kaşları da öyle ince. Hilal şu e, mor rengi sevdiği için zaten az önce de söylemiştim. Ona ya bunu. Aa, bir tane daha yok muydu? Şunun moru vardı. Boş verin, bu da güzel. Şimdi sıradaki kız Zeynep. Zeynep Zokutay. Diğerlerinin soyadını bilmiyorum. Ama sadece Zeynep'inkini biliyorum. Zeynep'in saçı bu mu? Bu değil. Küt onun saçı. Bir de kaküllü. Küt ve kakül. Küt kakül. Galiba onun saçını şey yapacağız. İlk önceki halini. Ay çok terledim. Zeynep'in ağzı böyle. Onun en sevdiği renk mavi. O yüzden mavi pijama.
Alya ben yukarı çıkıyorum.
Tamam. <gasps> Zeynep'e mavi pijama olsun, bu da mavi gibi.
Başka bir tane var mı? Bu. Tamam, bu Zeynep'in olsun. Hmm. Şimdi sırada Lydia var. Linda mı? Yok. Lydia ya da Linda. İkisinden biri. O ikisin benzediği için, iki isim benzediği için karıştırıyorum. Onun saçı... Aa, ten rengiymiş bu. Onun saçını ben biliyorum. Buydu ama farklı yaptığım için. Bakın yeni saçlardan bir tane kullanabilir miyiz? Toca Life lütfen e, şu yeni gelen şeyin e, şeylisini de yap. Manifestli olanı. Bu ne? Linda, Linda. Bence bu. O da sarı. O çok tatlı, güler. Gülen bir şey. Yani bir kız. Bir şey nereden çıktı ya? Bekleyin bir saniye. Tamam arkadaşlar. Linda'ya devam edelim. Onun ağzı da çok güldüğü için tabii ki de bu. Şaka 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 yapıyorum. Bu da değil. Onun ağzı şu. Bu arada es, e, komik miydi? Abi çok tatlı oldu. Aa, doğru, onun bir de çili vardı diye hatırlıyorum. Ama az. Şu kadar. Onun en sevdiği renk pembe. O yüzden pembe pijama. Bu. Kaç kız oldu? Bir, iki, üç, dört, beş. Kim unuttuk? Esin. Şimdi Esin'i yapalım. Esin bebek mi yani? Neden bebeği değiştirmedim? Esin'in saçı nasıl bakalım? Böyle mi? Hayır. Bu mu? Değil. Yani o da ben farklı yapacağım için Esin'in saçı Ama Esin'e de en çok o benziyor. Arkadaşlar onu yapacağım çünkü başka yok. Esin'in ağzı. Bu ne ya, beyaz gibi. Ama kaybettin ısrarla saçma salak şeyi. Öyle bir şey diyordu. Tam söyleyemiyorum. Gerçeği her temasında mesafeli. Ama kaybettiğin ısrarla sapma sanma gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmiş izleri. Uykumda neden zorun zorun kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşmeyen derine. Söyle sevenlere. Unuttum. Evet, Esin'cimiz de bitti. Şimdi tüm manifest kızlarını nereye çağırıyoruz? Tüm manifest kızlarını tabii ki de tabii ki de nereye çağırdığımızı söylüyorum. Bodrum. Bodrum. Çağırıyoruz. Tabii şu biterse. Ya da Bodrum'a götürmüyoruz. <laughs> Bodrum'a götürmeyeceğiz. Hı, yeter. Neyse. E, oyun dur- donduğu için beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.